Evet, yeni gelen bu çalışmada etkinliğimizde dokuz adet değişen, dolayısıyla dinamik bir labirentimiz var. Bu dinamik labirentleri her birini çözebilen bir algoritma geliştirmemiz istenmekte. Robotumuzun üzerinde bulunan sensörler aracılığıyla başlangıç konumundan bitiş konumuna ulaşan bir algoritma geliştirmemiz gerekecek. Robotumuzun önü açıkken minimum üç yüz on yedi milimetreyi görebiliyor mesafe sensörü. Eğer kapalıysa bu mesafe altmış yedi milimetreye düşüyor. üç yüz on yediden altmış yediyi çıkarttığımız takdirde bulabileceğimiz mesafe iki yüz elli milimetre. O halde robotumuzun önü açık, yani ileri doğru gidecekse iki yüz elli milimetrelik hamleler yapmamız gerekecek. Bunu bir kenara not edelim. Öncelikle yeni bir çalışma sayfası açalım. Her zaman olduğu gibi robotumuzun hızlı hareket etmesi için Drive Velocity ve Turn Velocity ayarlarını yüz olarak belirleyelim. Robotumuzun bitiş konumunun kırmızı ve siyah desenli bir alandan oluştuğu görülüyor. Oluşturacağımız döngü bloğu kırmızı ya da siyah rengi algıladığında artık çalışmaya son vermeli. Bunun için kullanacağım döngü bloğu while. While döngüsünde belirtilen şart doğru olduğu müddetçe çalışıp şart yanlışlandığında artık çalışmaya son verilerek döngü dışına çıkılacak. Robotumuzun alt kısmında bulunan renk sensöründen kırmızı renk görüldüğü takdirde çalışması gerekiyor. Ama normalde zeminimiz beyaz. Beyazken hep çalışmalı. O halde operatörlerden not operatörü ile eğer kırmızı değilse çalış anlamında kullanıyorum. Şu anki mantıkta eğer zemin kırmızı değilse döngüm sürekli çalışacak. Karşımda bir engel olup olmadığını test etmek için if else bloğunu kullanıyorum. If içerisindeki şartı belirlemek için mesafe sensörümden aldığım değerin operatörlerden küçüktür operatörü ile yetmiş milimetreden daha küçük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer yetmiş milimetrenin altında bir mesafe varsa önümüzde bir engel vardır ve dönme hareketini gerçekleştirmemiz gerekecektir.
Değilse iki yüz elli milimetrelik öne doğru hareket yapan robotumuz hemen ardından çıkış olup olmadığını test etmesi için ters yönde bir dönme hareketine girişecek. Right olarak değiştiriyorum. Bir anlamda robotumuz sağa takip ederek giden hareketler yapacak. Test edelim. Önümüzde şu an bir engel var. Evet, hızlandırılmış haliyle seyrediyoruz. Evet, hedefe ulaştık. Evet, başka bloklarla deneyelim. dokuz adet. Burada da çalışıyor. Burada da sorun yok. Engel varsa önce sola, yoksa ilk hareketin ardından hemen sağa gidiyor. Bu örnekte ise sola, hemen ardından sola dönen robotumuz, robotun bir anlamda giriş kapısı olan yerden aşağı düştüğü görüldü. O halde böyle bir durumdan kurtulmak için ilk başlangıca bir turn komutu ekleyip robotumuzun ilk başta sola dönmesini engelleyen sağa dön komutuyla bu sorunu aşmayı deneyelim. Evet, buydu. Biraz önce evet, artık o hatayı gördüğünüz gibi yapmadı. Şu an için dinamik labirent çözücü robotumuz dokuz duvarda da dokuz farklı algoritmada da hedefe ulaşabiliyor. Monitör kısmından mesafe sensörünü ve robotun altında ve üstünde bulunan renk sensörlerindeki değerleri de okuyalım. Önünde bir engel varsa robotumuz kırmızı rengi gördüğünde true, aşağıda kırmızı renk varsa true, yoksa false değerini verecek.
Başlangıç konumuna aldığımızda önünde engel gördüğü için front, ön göz yani kırmızıya true, aşağıda beyaz renk gördüğü için false değerine ulaştı. Bu değerler yardımıyla kodumuzu değiştirip mesafe sensörüne duyarlı değil de öndeki renk sensörüne duyarlı komutları da bir başka seçenek olarak düşünebiliriz. Programcılıkta bir şeyin tek çözümü yok. Özellikle sensörler kullanılarak birden fazla değere, birden fazla programlama mantığına ulaşabilmemiz mümkün. Kodlarımızı if bloğumuzu distance sensöre göre yetmiş milimetreden küçükse dön komutu yerine alternatif bir yöntem olarak ön renk sensöründen okunan değere göre de değiştirebiliriz. Şöyle bir değişiklik yapalım.